Senin Instagram hesabından bazı fotoğrafları bulacağım, göstereceğim ve hikayesini anlatmanı.
Tamam.
Şimdi öncelikle geçenlerde bu Bataşan'ın da heykeli falan olduğunda orada bir fotoğraf çıktı piyasaya.
Evet.
Çoğu insan dikkat etti mi bilmiyorum.
Aynen.
Şu fotoğraf.
Evet.
Evet.
Gol sevincinden sonra herhalde. Bursaspor şampiyon olduğu dönem bizim yaş grubu her zaman top toplayıcılık yapmaya giderdi. Yani çok güzel günlerdi. Çok o zamanlar Bursaspor taraftarı, Bursaspor maçlarına hep gitmeyi istiyordum. Çok keyif aldığım zamanlardı.
Bursa'da dokuz kardeşten bir tanesisin. En küçüğüsün üstelik.
Aynen.
Oradan, e, Bursaspor altyapısında başladın. Sonra
Nilüfer Spor'a transfer oldum. Sonra ben oynadıktan bir sene sonra kulüp satıldı. Karacabey oldu. Şimdi Karacabey diye geçiyor.
oradan İstanbulspor, oradan bir anda Lille, Fransa. İkinci ligden böyle bir hikaye sana kadar yoktu.
Aynen. Aynen. <laughs> Evet.
Bir de gider gitmez ilk on bir falan. Onları bana bir anlatır mısın?
Üçüncü ligde oynamak gerçekten bana çok şey kattı diyebilirim. Yani futbolun zorluğunu orada gördüm diyebilirim. Yani futbol oynamak için de yaşam şartı içinde gerçekten zor ama bir sürü şey ö- öğrendim orada. otuz dört tane maça çıktım. Yani bütün lig boyunca oynadım on sekiz yaşında. Onun dışında İstanbulspor'a transfer oldum o sezon sonu. Çünkü Bursaspor beni istemediğini söyledi. Ben de ayrılmak kararı aldım. İstanbulspor'da Yalçın Hoca sağ olsun bana çok destek oldu. yirmi gün beni kulüpte bekletti. Çünkü Bursaspor'la anlaşamıyorlardı. O sırada yine de bana idman yaptırdı. Ecmel Başkan sağ olsun. Onların sayesinde İstanbulspor'a transfer oldum. Hayatımın dönüm noktası İstanbulspor'da herhalde. İki sene orada oynadım. Futboluma çok şey kattım Yalçın Hoca ile beraber. Benim için de inanılmaz bir şey. Lille'e gelmem özellikle. Ben de şaşırdım.
Nasıl oldu? Yani o telefon, merhaba ben Campos falan, e, seni izlemeye geliyoruz.
Karabük'te bir şey maçımız vardı. Kupa maçı. Oraya geldi, e, bir scout. Orada izledi. Maçtan sonra da işte Zeki izlemeye geldik dediğinde ben yine de hani dedim öylesine gelmişlerdir.
Hı hı.
İzleyecekler, gidecekler hani. Birinci ligden Lille kimse transfer yapmaz diye düşünüyordum. Bir ay sonra tekrar aradılar, tekrar geldiler. Sezon sonuna kadar sürekli istediler. Demek ki yani bir ışık gördü ki Luis Campos. Sonra İstanbul'a yemeğe geldi. Benimle yemek yemek istedi. Alacağını her türlü hissettirdi, gösterdi ve ikna etti beni.
Sen kendin ilk önce inanmadın anladığım kadarıyla.
Yok, inanmadım.
Sonradan
Hatta dil dersleri bile o zamanlar görmedim. Normalde hani düşünmüyordum çünkü. Hani beni istemiyorlar diye. Hani yalandır diye dil dersi bile almamıştım.
Fransızca zor bir dil. Öğrenmeye başladın mı?
Tabii zor. Bayağı öğrendim. Yani bayağı öğrendim derken bayağı şeyleri anlıyorum hocanın söyledikleri. Futbol konusunda yüzde seksenini anlıyorum. Konuşma olarak da basit şeyleri konuşuyorum. Hani kendimi anlatabiliyorum. Şuraya gideceğim işte şöyle yapmam gerekiyor falan filan. Onları rahat bir şekilde hep anlatıyorum.
Söyler misin bana şuraya? <chuckles> Yarın antrenmana, ne bileyim yarın kaçta antrenman onu Fransızca.
Tabii ki söylerim.
Tamam.
Yarın maç var. Demain, on va jouer contre Ma- Marseille.
Üçüncü senem oldu, öğrendim. Derslerde alıyorum, özel derslerde.
Lille geçişini şu fotoğrafla aslında sana anlattırmak istiyorum. Bu ilk, e, stadın önündeki an mı?
Aynen. Gittiğimiz otel, yani ilk Lille transfer olduğumda kaldığımız otel stadın hemen yanında. Zaten kamplarda da orada kalıyoruz. O gün e, yanımdaki abiyle dedim gel bir yürüyüşe çıkalım, Lille'i görelim neler var neler yok. Oradan alışveriş merkezine uğramıştık. Stadı görünce hemen dedim beni burada bir fotoğraf çek anı kalsın diye. Öyle güzel anılar ya.
Lille çok güzel şehir bu arada. Ben çok severim, çok beğenirim.
Güzel küçük yer. <laughs> Sıkılıyoruz biz hani sonuçta hep aynı şeyleri yapınca. İstanbul'da, Bursa'da yaşadığımız için hani buralar bize biraz daha sıkıcı geliyor.
Yani İstanbul'dan sonra zaten her yer küçük <laughs> gelir yani.
Aynen. Aynen.
Bir de pandemiye denk geldin.
Evet, o kötü oldu ya. kırk beş gün burada kaldım.
Yani o Nasıl geçiriyorsun?
Benim zaten fizyo, özel fizyoterapistim yanımdaydı. kırk beş gün boy- boyunca biz hep yine çalışmalarımıza devam ettik. Ama yine de bayağı zor oldu, sıkıcı oldu. Yemek problemleri oldu ama iyi atlattık yani, öyle diyeyim.
Pierre Mauroy nasıl bir stat?
Dünyanın en iyi statlarından biri herhalde. Yeni olduğu için.
Hı hı.
Üstü kapanıyor. Lille'in havası çok soğuk ve rüzgarlı olduğu için üstünün kapanması çok iyi bir şey.
Hı hı.
Oynarken çok rahat hissediyoruz. Bir de küçük bir stadyum. E, Taraftar baskısı da iyi oluyor. Ben oynamaktan çok keyif alıyorum ya. Oynadığım en iyi statlardan biri.
Gittin Lille'e, fotoğrafını çektirdin, yandaki şeyde kalıyorsun, takıma da girdin, oynamaya başladın. İlk asist, ilk gol, onları bana anlatır mısın? Rennes galiba değil mi ilk asist?
Aynen, ilk maçım Rennes maçıydı zaten. İlk asistimi de otuzuncu dakika sanırsam o civarlarda bir şeydi. Lebo Mothibe'ye yaptım. Zaten benimle o zamanlar en iyi geçinen oydu. Bana çok yardımcı oldu. O zamanlar dil problemi olduğu için hep yanımdaydı. İyi ki de ona yaptım.
<chuckles> Sonrasında devam etti, takıma girdin.
Aynen.
Ama o zamanlar daha konuşamıyorsun ama
Ya kendim Hoca şeyi görmek istiyor. Hani futbolcularda, genç futbolcular, herkes, bütün hocalar onu görmek ister. Bir şey gösterdi mi anlıyor mu ve yapıyor mu? Ben de bir şey söylediğimde hemen yapıyordum. Hoca da tamam dedi, hani bilmese bile yapıyor söylediklerimizi. Bir şey olmaz, öğrenir, böyle devam edelim diye. Performansını da beğenince öyle devam etti. Hedefimiz tabii ki şampiyon olmak, buraya kadar getirmişken. Bundan önce böyle bir şey düşünmüyorduk ama son on dört haftaya gelince her hafta lider gidiyoruz. dört puan vardı. Son maç ben de oynayamadım. Sakatlığımdan dolayı inşallah yarın oynayacağım. iki puan daha kaybettik. Bizim için kötü oldu. Yani bundan sonra puan kaybetmemeye çalışıp şampiyon olmaya çalışacağız. Çünkü hayatımızda her zaman böyle fırsatlar gelmez.
Benim bugüne kadar röportaj yaptığım sporcular ikiye ayrılıyor. Bir grup her şeyi hatırlıyor ama her şeyi, şu maçta, şu dakikada attım, şöyle oldu, böyle oldu, her şeyi hatırlıyor.
Evet.
Bir grup da hiçbir şeyi hatırlamıyor. Yani gerçekten hani sakatlandın, aa, o ayak mıydı, bu ayak mıydı seviyesine, yani o kadar kafadan silmiş.
Evet.
Sen ilk grupsun galiba.
Ya ben oynadığım rakipleri falan her şeyi böyle dikkat ediyorum, hatırla, hatırlıyorum genelde. Bir muhabbet olurken zaten şaşırıyorlar bir şey söylediğimde arkadaşlar nasıl biliyorsun falan gibisinden. Maça çıkarken t- tek tek rakiplerimin yüzüne bakıyorum hani. Kendi önümde oynayan rakipleri zaten izliyorum özel videolarda. Ama ne bileyim böyle futbolcuları kim karşımda kimin oynadığına bakıyorum. Bir de iyi performans gösteriyorsa daha dikkat ediyorum. Acaba bu iyi, iyi yerlere gelir mi diye. Altyapıda bunu çok yapardım. Tabii şimdi büyüdükçe daha çok insan tanıyorsun. Biraz tanımamaya başlıyorsun. Biraz unutkanlık oluyor.
Hem takım arkadaşlarını sormak istiyorum hem de teknik direktörünüzü. Çünkü teknik direktörünüz benim Saint-Étienne'den bu yana takip ettiğim çok çok Fransa futbolu için çok önemli bir isim. Christophe Galtier. Ne diyebilirsin onun hakkında?
Galtier gerçekten çok disiplinli birisi. Bunu da takımın üzerine yansıtıyor. Saha dışında da sevimli birisi. Hani böyle hiç egosu yok. Herkesle görüşüyor, herkesle konuşuyor. Bu futbolcu için önemli. Benim en çok dikkat ettiğim şey çok disiplinli ve ciddi bir insan. O da başarıyı yakalattırıyor ona diyebilirim. Sahada mesela zaten sesini kameralardan duyuyorsunuzdur. Özellikle bayağı bağırıyor. Maç bitince her şey bitiyor. Gelip hani normal bir arkadaş gibi konuşuyor yani.
Takım içindeki durum ne? Biraz içeriden anlatsana.
Ya bizi herkes gerçekten çok seviyor. Performans verdiğimiz için de seviyorlar. O da bir gerçek. İnsanlık olarak da bütün herkesle aramız iyi. Kimseyle kötü değil. Burak Yılmaz zaten bir abi gibi herkese yaklaşıyor otuz beş yaşında olduğu için. Abiliğini de herkese gösteriyor. Herkese yardımcı oluyor. Yusuf'la ben zaten takımda iki sene oldu. Bizi herkes tanıyor. Bizi artık çok seviyorlar. Mutluyuz ya. Gerçekten Lille'de oynamak keyifli.
Takım arkadaşlarından birkaç isim sormak istiyorum sana. Hani kimle iyi geçiniyorsun?
Ya herkesle iyiyim ama çok yakın olamıyorum yani. Çok biraz tanımam gerekiyor insanlar için, yakın olmam için. Onun için çok yakın arkadaşım yok.
Ha, yok. Peki, okey.
Şeyde yok yani Lille'de yok öyle söyleyeyim.
Ha, tamam, onu tahmin ettim. Peki yine de hani, e, şey sorsam, sizin takımın hani sizin dışınızda
Thiago var. Thiago Cala var. Onlar genelde İngilizce konuştuğu için daha rahat anlaşıyoruz. Sven Botman var işte bu sene geldi. Renildo var. Onlarla böyle gene Barada onlar hep samimiyiz onlarla. İşte Fransız tayfası var. Joe Bamba, Ikone, işte Mike, Buba onlarla da samimiyiz. Portekiz tayfası da var. Jose Fonte, Şeker, Renato.
<chuckles>
Bunlarla hep aramız iyi ya. Hepsi grup grup zaten.
Bir de Türk tayfası var.
Bir de Türk tayfası var aynen.
<chuckles> Siz Burak'a ev sahipliği mi yaptınız? Nere, mesela Lille'de nereye götürdünüz? Bir yere götürebildiniz mi? Gerçi pandemi var ama.
Burak abi geldiğinde zaten gidilen yerler belli. Şehir, şehir merkezine gidiyorduk. İşte orada kahve, çay içiyorduk. Zaten Lille küçük bir yer. Onun dışında Paris'e daha gidemedik hep beraber. Çünkü hem iki saat hem zaman aralığı az. Yani sadece şehir merkezine gidip kahve çay içmeye gitmiştik.
Instagram hesabından şu fotoğraf var. Neresi burası?
Ya orayı bilmiyorum artık o şeyle Türkiye'de ne martı mı diyorlar. O martıyla artık her yere gitmiştik. Orada bir yer vardı işte dedik burada fotoğraf çektirelim. Her yeri gezdik onunla. Çünkü bayağı yürümüştük o gün. Ben, Yusuf işte birkaç kişi daha vardı. Yani yorulduk artık yürümekten dedik bir şey bulalım da hani martı bulduk. Öyle bütün Paris'i gezdik bir saat boyunca. Çok keyifliydi.
Bir de Montmartre'da bir galiba. Burası da Montmartre'da koymuşsun.
Aynen. Orası da Gittiğimizde çok hava güzeldi. O gün şeye de gitmiştik, Büyükelçiliğe bizi davet etmişti. Orayı çok beğendim ya gerçekten. Çok güzel yer. Tepede bir yerde böyle. İlk defa gittim, bayağı beğendim.
Kilisenin, kilisenin orası, arkada ressamların olduğu meydan falan filan.
Aynen. Aynen. Bu üç bu üç sene önceki evimin İlk, ilk sene orada bayağı kar yağmıştı.
Evinin manzarası mı? Ha, ilk gittiğinde peki.
Ben de beklemiyordum bu kadar. Hani yollar bile kapanacak derecesine gelmişti. Türkiye'de de yağıyor da hani yollar genelde kapanmıyor. O gün orada ilk gittiğim için ilk sene böyle bir fotoğraf atmıştım.
Lille'de günün nasıl geçiyor futbol dışındaki bir günün?
Zaten Lille'de görüştüğüm iki aile var. Hani çok samimi. Ben ilk geldiğimde buraya İbrahim abi işte fotoğrafı çeken, selfie yapan. İşte konsolos beni tanıştırmak istedi. Ben ilk de çekiniyordum hani insanları tanımadığım için ama, ama burada bir baba gibi bize çok yardımcı oldu. İşte evine davet etti. Orada Fatma abla var, kızları var. Yani genelde e, Lille hayatım futbol dışında onların yanına gidiyorum. Onlarla işte evlerinde böyle basit oyunlar oynuyoruz kızlarıyla falan. Monopoly tarzı falan. Öyle şeyler çok oynuyoruz. Onun dışında bir de e, kuaför var. Genelde onlarla bir yerlere gidiyoruz. Onlarla takılıyorum.
Bunu göstereyim istersen.
Şöyle İstanbulspor'da işte e, oynarken bizim komşumuz vardı işte Hale abla. O, onlarla orada tanıştık. İşte o zamanlarda yeni doğmuştu çocuğu Ahmet. Hep beraber büyüdük. Şimdi de hep görüşüyoruz. Yani en sevdiğim yeğenlerimden birisi diyebilirim.
Bu da mı o?
Zaten bu yok, Bursa'daki yeğenim bu da.
<chuckles> Kaç yeğenin var bu arada?
<laughs> Lille forması.
Dokuz kardeş deyince şimdi.
Şu an on üç tane falan var herhalde.
Başka bir fotoğraf gösteriyorum sana.
<laughs>
<chuckles> Bunun hikayesi ne?
Şöyle oldu. Yeni sezona başlayacaktım e, geçen sene. Uçaktan gelirken bir baktım hani karşımda Kadir İnan- İnanır'ı gördüm. Ben de ilk defa gördüm hayatımda. Brüksel'e geliyormuş o da. Uçaktan indiğimde işte yanımdaki Ali abi de kuaför dediğim.
Hı hı.
Dedi istersen gel söyleyeyim fotoğraf çektireyim falan. Ben de hani öyle huylarım yok genelde. Çağırdı işte konuştuk. İşte nerede oynuyorsun, neler yapıyorsun diye falan. Öyle güzel bir an oldu benim için.
Hani bazı insanlar vardır böyle, e, ekranda gördüğünle gerçek hayatta gördüğün farklı olabilir ama Kadir İnanır onlardan birisi değil. Yani ekranda gördüğüne tıpatıp gerçek hayattaki bir havasıyla, duruşuyla, konuşmasıyla, değil mi?
Aynen. Ha, tabii tabii.
Şunu hatırlıyor musun, şu anı?
Şener oyundan çıkıyor ve
Evet.
Mehmet.
Ya, İlk maçım şeyde e, Rusya'daki ilk maçım. Ondan önce iki kampa gitmiştim milli takımda. Hiç oyuna al, girememiştim. Lucescu işte dedi ki seni bir dahaki kamplarda oynatacağım hani söz verdi. İşte Rusya maçında son bir bir gidiyordu maç. Son on dakikası falan kalk dedi bana işte oyuna gireceksin dedi. Ben de hiç ısınmıyordum o kulübede oturuyordum. Sonra on dakika dışarıda bekledim. Bir türlü maç durmuyor. Ben de oyuna giremiyorum. Hani son dakikaya girdik. Arkadaşlar bana işte gülüyor arkadan işte yedek kulübesi abiler falan hani oyuna giremeyeceğim gibisinden. Öyle bir anısı var. Sonra girince tabii çok mutlu oldum ya. Çok biraz heyecanlıydım ama sahaya girince o heyecanı da attım.
Milli takım hakkında sana bir anı soracağım. Hangi maçı ve hangi anı öne çıkarırsın?
İki tane maç var bence benim için. Bir Fransa maçı ama bence daha önemlisi İzlanda maçı Sonraları yaşananlar daha güzeldi. Çünkü Avrupa Şampiyonası'na katıldık. İkisi diyebilirim.
Peki milli takımda en beğendiğin oyuncu kim? Kendi jenerasyonu da olabilir, önceki jenerasyonlardan örnek aldığın bir isim de olabilir.
Benim o sahada gördüğüm herhalde oynadığım beraber Emre Belözoğlu herhalde ya. İşte Emre Belözoğlu var. Burak Yılmaz iki senedir beraber oynuyoruz. Gerçekten helal olsun bu yaşına kadar neler yaptı. Benim milli takımda genelde aklıma gelen o işte Hırvatistan'la son dakika attığımız, işte Nihat Kahveci'nin Çek Cumhuriyeti'ne son dakika attı. Hep onlar aklıma geliyor milli takım deyince. Onun dışındaki öncekiler aklıma gelmiyor çünkü küçüktüm daha.
Turnuva da inanılmaz bir turnuvaydı. Yani o da bence bana sorarsan bizim milli takımın karakterinden biri, yani son dakikaya kadar bırakmamak.
Aynen.
Peki Avrupa Şampiyonası beklentilerin?
Şu an Lille'de lider gidiyoruz tabii. Şampiyon olmak hedefimiz ama ondan sonrası milli takımla Avrupa Şampiyonası'nı bekliyorum. Çünkü orada milli takımla başarı yapmayı çok istiyorum.
Bir saat önce bu röportajdan bu fotoğrafı koymuşsun.
Hmm.
Hava bu kadar güzel mi?
Bugün bu kadar güzel ama fotoğraf bugüne ait değil.
Aa. <chuckles>
Ama hava aynı ama. <laughs>
Gerçekten. Kedin mi var? Kedi mi seviyorsun?
Yok işte o gittiğimiz Fatma abla İbrahim abinin evinde işte bahçelerinde kedisi var bir tane. Öyle yanımıza geliyor. Onu, onu severken öyle fotoğraf aldı İbrahim abi. Dedim şimdi paylaşayım çünkü genelde futbol fotoğrafları paylaşıyorum Instagram'da.
Aynen.
Arada, arada bir de şey atayım dedim, günlük fotoğraf.
Kedinin adı var mı?
Biraz kilolu olduğu için biz Garfield diyoruz. Çünkü bayağı yiyor.
En çok kullandığın aplikasyon hangisi? Hani boş bir vaktin var, telefonu eline aldın, ilk neyi açıyorsun?
Hmm. İlk Twitter'la Instagram'a bakıyorum. Bu doğruya doğru. Onun dışında YouTube müzikte çok işte arabada giderken gelirken. Bir de Wyscout programı var. Futbolcu izleme, analiz falan. Onda, onda çok zaman geçiriyorum. Çünkü bir sürü futbolcu izliyorum. Seviyorum izlemesini, hani neler yapıyorlar, nasıl pozisyon alıyorlar falan. Güzel oluyor. Onun dışında bir de Net, Netflix'te işte şey izlemeyi seviyorum. Böyle bilgilendirici belgeseller olsun falan. O tür şeyleri de çok izliyorum.
Mesela arabada gidip gelirken ne dinliyorsun? Hep dinlediğin bir şarkı var mı?
Çok çok değişiyor ya. Ne bileyim, dün dinlediğim için aklıma kazındı. İsmail Y K'dan Sana Ne şarkısı var.
Ha.
Sadece ritmini sevdiğim için hani öyle bir şey yok. Hani biraz e, efkarlı bir şarkı. Sadece rit- ritmini sevdiğim için böyle din- dinledim. Bugün çok dinledim.
Ben, ben de dinleyeceğim şimdi. Peki şey, Netflix'te neyi izledin en son? Tavsiyen ne?
E, Geçen gün film izledim. Beyaz Kaplan diye. Hindistanlıların çektiği bir film. İlginç geldi. Ben öyle hayatların olduğunu bilmiyordum. Yani Hindistan'da öyle hayatlar varmış. Şaşırdım. O güzel bir film. Onun dışında en tehlikeli yetmiş iki hayvan Asya'da var. Bir de Latin Amerika'da. Onları seviyorum. Onları izliyorum. Bir de dünyadaki yaşanmayacak yetmiş iki en tehlikeli yer. Şu an onları, onlara bakıyorum.
Senin telefonunda en son çektiğin ya da telefondaki en son fotoğrafı bana gösterir misin? Manken defile moda fotoğrafı, doğru mu görüyorum?
Aynen. İstanbulspor'daki işte komşum Hale abla defilesi var yarın.
Onun için bana da gönderdi işte bak böyle böyle olacak diye. En son fotoğrafım o duruyor. İnşallah yarınki defilesi de başarılı geçer. Merakla bekliyorum ben de. Elimden geldiğince destek olmaya çalışıyorum. İnşallah güzel şeyler başarır.
Çok teşekkür ediyorum.
Tamam.